Bu takas konuşuluyordu ve planlanıyordu. NATO üzerinden Türkiye'nin son dönemlerde NATO'daki etkinliği, diplomatik açıdan etkinliği, işte Rusya ile de iletişim halinde oluyor olması, Avrupa ve NATO ülkeleriyle de iletişim halinde olması, Amerika ile olan problemlerimizi yavaş yavaş çözüyor olmamız ve diplomatik arenada bizim attığımız adımlarla çevremizdeki ve dünyadaki birçok probleme karşı bir vizyon ortaya koyuyor olmamız dış politikadaki Türkiye'nin başarısını ortaya koyuyor. Bir de doğrudan İran'ın saldırması söz konusu olursa zaten İsrail için çok daha büyük bir çıkmaz olur. Amerika Birleşik Devletleri olmasa İsrail bunların hiçbiriyle mücadele edemez. İran'ın devreye girmesiyle Amerika Birleşik Devletleri devreye girecek. Açıktan Amerika savaşacak. Ama İsrail Amerika'nın açıktan savaşa girmediği bir ortamda mümkün değil. Bırakın İran'la baş etmeyi, Hizbullah'la baş edemez. Gerçekten bir gerçeklik olarak söylüyorum. Bunu analiz ettiğinizde görürsünüz. İsrail o eski şaşalı dönemlerinde değil. Haniye'nin suikast sonucu öldürülmesinden sonra bir yas ilan etti ve bir günlük yas, bugün itibariyle bir günlük yas ilan edildi. Ve bu yas sonucunda ülkede yani yas ilan edildiği zaman bayraklar yarıya indirilir. Bunu da söyleyeyim. İç kamuoyunda da bir tartışma yaratılıyor bu yas meselesinde. Kusura bakmayın ama Haniye Türkiye için çok önemli bir isimdi.
Cuma Bey, hoş geldiniz yeniden.
Hoş bulduk.
Bu sefer iki farklı konuda iki teker teker farklı sorularım var. Aslında biraz kısa olacak ama bence siz detaylandırabilirsiniz. Şöyle başlayayım hemen. Ankara'da MİT kontrolünde Amerika ile Rusya arasında esir takası gerçekleştirildi. Bu ne anlama geliyor? Neden Türkiye'de gerçekleştiriliyor?
Aslında sadece Amerika ve Rusya arasında değil, işin içerisinde Almanya, Polonya gibi Avrupa ülkelerinin de olduğu yaklaşık 7 ülke arasında Belarus'un vesaire de işin içerisinde olduğu bir esir takası söz konusu. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana gerçekleşmiş en büyük esir takası aslında bu yaşanan esir takası. Yani bu esirlerin içerisinde de gazeteciler var, çeşitli görevliler var, devlet görevlileri var. Karşılıklı olarak bir esir takası söz konusu oldu ve Ankara'da Esenboğa Havalimanı'nda geniş güvenlik önlemleri altında MİT Müsteşarlığı'nın kontrolünde gerçekleşti. Burada aslında merak edilen konulardan bir tanesi neden Ankara'da ve neden Türkiye böyle bir, yani Türkiye seçildi. İkincisi ise böyle bir esir takasının olması Türkiye açısından ve dünya açısından ne gibi sonuçlar ya da ne gibi mesajlar içeriyor? Aslında neden Ankara? Bu soru bence çok önemli. Çünkü özellikle yani bu esir takasları meselesi çok böyle birkaç günde alınacak kararlar değil. Bu muhtemelen bir yıldır belki konuşuluyordur. Masaya bir yıl önce, hatta belki daha önce getirilmiştir. Bu masada işte olgunlaşmıştır. Bütün ülkelerle yapılan görüşmelerle ya da muhtemelen bir taleple Milli İstihbarat Teşkilatı'na gelmiştir. Türkiye de bunu değerlendirmiştir. Sonra bütün ülkelerle, bu 7 ülke ile tek tek görüşmeler gerçekleşmiştir. Bu görüşmelerin sonucunda ortak toplantılar yapılmıştır. Birlikte kararlar alınmıştır ve bu kararların sonucunda eylem planı hazırlanmıştır. Eylem planıyla birlikte de tarihler belirlenmiş, saatler belirlenmiş, işte koşullar belirlenmiş ve dün bu esir takası gerçekleşmiştir. Şimdi aslında dediğim gibi böyle ani Biz ajanstan hemen görünce böyle bir takas gerçekleşiyor deyip belki herkeste bir şok etkisi yaratmış olabilir. Ama belki bir yıldan fazladır bu takas konuşuluyordu ve planlanıyordu. Bu da ne, yani neden Ankara seçildi sorusunun aslında cevabı yine Ankara'nın, yani Türkiye'nin dış politikada atmış olduğu doğru adımlarla alakalı. Ne demek istiyorum? Özellikle arabulucu rollerde Türkiye son dönemlerde öne çıkıyor. Hatırlayın, Antalya Diplomasi Forumu'nu hatırlayın ve Rusya-Ukrayna Savaşı'nın tam göbeğinde, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın yeni başladığı ve en kızgın olduğu dönemlerde Türkiye orada bir arabuluculuk görevi yaptı ve Rus yetkililerle Ukraynalı yetkilileri görüştürdü.
Evet.
NATO üzerinden Türkiye'nin son dönemlerde NATO'daki etkinliği, diplomatik açıdan etkinliği, işte Rusya ile de iletişim halinde oluyor olması, Avrupa ve NATO ülkeleriyle de iletişim halinde olması, Amerika ile olan problemlerimizi yavaş yavaş çözüyor olmamız ve diplomatik arenada bizim attığımız adımlarla çevremizdeki ve dünyadaki birçok probleme karşı bir vizyon ortaya koyuyor olmamız dış politikadaki Türkiye'nin başarısını ortaya koyuyor. Yani Türkiye ciddi anlamda dış politikada atmış olduğu adımlarla dünyada belki güven inşa eden önemli ülkelerden bir tanesi oldu. Ve son dönemlerde özellikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın göreve başlamasıyla birlikte dış arenada da özellikle diğer ülkelerin nezdinde de bir güven ortamı oluştu. Neden? Çünkü Hakan Fidan MİT Müsteşarlığı döneminde dünyadaki birçok ülkeyle, ülke liderleriyle ve temsilcileriyle çok iyi ilişkiler kurmuş bir isim. Ve bu da hatırlayın, Dışişleri Bakanı olarak atandığı ilk günlerde dünyanın birçok yerinden tebrik mesajları gelmişti.
Evet.
Ve işte İngiliz istihbaratından bile, İngiliz Dışişleri Bakanlığı'ndan vesaire işte farklı yerlerden, işte CIA'den tutun da diğer yerlere kadar bir tek Mossad'da problemlerimiz var, işte İsrail'le problemlerimiz var. Onlar da mevcut problemler zaten. Birçok yer, yani hem Avrupa'dan hem Amerika'dan hem diğer Asya'dan birçok yerden Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la alakalı böyle tebrik mesajı ve olumlu şeyler. Çünkü neden? Diplomasiyi iyi bilen bir isim ve diplomatik çalışmalar, diplomatik adımlar nasıl atılır? Türkiye'nin de böyle bir artık bir hafızası oluştu. Türkiye geçmiş dönemlerde belki çeşitli zaaflar yaşıyordu ama son dönemlerde baktığınız zaman, son 10 yıla ya da son 20 yıla baktığınız zaman Türkiye dış politikada ciddi adımlar atabilen, müzakere edebilen, arabuluculuk görevlerini çok güzel bir şekilde üstlenen ve bunu başarıyla tamamlayan bir ülke konumunda. Gerçekten NATO'da bunu gördü ve bir dönem Türkiye'yi NATO'dan çıkarma, Türkiye'nin işte NATO'daki durumunu çok dikkate almama gibi bir şey söz konusu olsa da son dönemlerde atılan adımlarla Türkiye'nin NATO'daki yeri de birazcık daha sağlamlaştı. Böyle bir şeyi düşündüğünüz zaman Ankara en mantıklı yer olarak gözüküyor. İşte Rusya için de güvenli bir liman, Amerika için de güvenli bir liman, Almanya için de bir güvenli liman, Polonya için de güvenli liman. Yani bu açıdan ben diplomatik bir başarı hikayesi olduğunu düşünüyorum bu durumun. İlerleyen süreçlerde yaşanacak olan krizlerde de yahut yaşanacak olan bu tarz diplomatik adımlarda da Türkiye'nin artık daha fazla tercih edilen ülke konumunda olacağını ve bunun da Türkiye'nin çıkarları açısından çok önemli olacağını düşünüyorum. Yani aslında hani olaya şey bakmamak lazım. Siyasi politik baktığınız zaman mevcut hükümeti eleştirdiğiniz birçok nokta olabilir. Fakat olaya bir dış politika nezdinde baktığınız zaman milli bir meseledir en nihayetinde ve Türkiye Cumhuriyeti milli meseleler çerçevesinde dış politikada atmış olduğu adımlarla, kurumlarıyla birlikte Milli İstihbarat Teşkilatı, Dışişleri Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Savunma Bakanlığı vesaire vesaire. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti gerçekten ciddi bir sınav verdi ve bu sınavda başarıyla geçti aslında. Ve diplomatik açıdan Türkiye tercih edilen bir ülke haline geldi. Bu da uzun vadede Türkiye'nin hanesine çok ciddi derecede bir şey yazacaktır. Artı yazacaktır diye düşünüyorum. Artacaktır bu tür şeyler. Bakmayın İsrail'le şu an ciddi anlamda gerginiz ama Orta Doğu'da da Türkiye arabuluculuk rollerinde ciddi görevler üstlenecektir diye düşünüyorum. Üstlenmese bile üstlenmek zorunda kalacaktır. Çünkü mevcut konjonktür bunu gerektirecektir diye düşünüyorum. Ve zaten yaptığımız birçok açıklamaya bakın. Dünya meselelerinin tamamıyla ilgili. Kafkaslardan tutun Akdeniz'deki sürece kadar, işte Avrupa'dan tutun Uzak Doğu Asya'ya kadar, Pasifik'e kadar. Yani her alanda Türkiye Cumhuriyeti'nin sürdürmüş olduğu bir politika var. Biz problemlerin barış yoluyla çözülmesi gerektiğine inanıyoruz ve bunun için diplomatik adımlar atılarak her şeyin konuşulup masada çözülmesi gerektiğine inanıyoruz şeklinde bir yaklaşım var Türkiye'nin. Güçlü bir devlet ancak böyle bir yaklaşım içerisinde bulunabilir ve bu yaklaşım aynı zamanda iyi niyetli ve barışa inanan bir devlet olmanızı gerektirir. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti de hem gücünü ispatlamış ve güçlü bir devlettir hem de barışa olan inancı halen devam etmektedir. Bunca yaşanan sıkıntıya rağmen Türkiye Cumhuriyeti'nin bu tavrı sergiliyor olması da bence çok kıymetli diye düşünüyorum.
Peki bir diğer konuma ve böylece bir diğer soruma geçmiş oluyorum. İsrail Dışişleri Bakanı, Türkiye'nin İsrail Tel Aviv'de bulunan Büyükelçiliğinin yas sebebiyle bayrağı yarıya indirmesine tepki göstererek bayrağı tamamen indirip ülkenize dönebilirsiniz yorumunu yaptı. Sanıyorum ki bu çok nahoş bir yorum. Neler söyleyeceksiniz? Ki bunun da öncesinde şunu da sormak istiyorum. Ben bir vatandaş olarak bunu okuduğumda, bu haberi okuduğumda şey korkusu sardı. Şimdi Türkiye çok göze gelen bir ülke, artık çok dikkat çeken bir ülke. Acaba İran'dan sonraki saldırı noktası Türkiye olur mu? Türkiye'ye bir gözdağı verirler mi diye düşündüm.
Yani şöyle, İsrail'le yaşadığımız ilk diplomatik problem değil. Geçmiş dönemde hatırlayın bir koltuk krizi vardı. Büyükelçimize yapılan bir saygısızlık söz konusuydu. Alçak koltuk koymuşlardı ve orada da bir diplomatik kriz yaşanmıştı.
Evet, evet.
Türkiye orada da tavrını net bir şekilde sergilemişti. İsrail'e sadece yani Kurtlar Vadisi dizisi üzerinden bile, yani bir dizi üzerinden bile İsrail'le ciddi anlamda diplomatik krizler yaşadık. İsrail böyle bir ülke. Çok tepkiseller. İşte bu da aslında şeyden kaynaklanıyor. İsrail'in kendi benimsediği Siyonist Yahudi zihniyetinden kaynaklanıyor. Siyonist Yahudi zihniyetine göre İsrailliler sadece ama sadece kendilerini diğer insanlara göre üstün görürler ve bu bir kompleks yaratır kendilerinde. Bir aşağılık kompleksidir aslında bu. Ve bundan dolayı da her yere bu şekilde tırnak içinde köpek gibi saldırırlar.
Her anlamda böyledirler. Yani aslında bu maalesef işte ulus devletler süreciyle başlayan, net bir şekilde günümüzde kendini gösteren çeşitli ırkçı yaklaşımlarda da söz konusudur bu. İşte Nazi'nin fikri de aynı bu kafadadır. İsrail'in de kafası aynıdır yani. Baktığınız zaman kendisinden başka hiçbir kültürü, hiçbir medeniyeti, hiçbir insanlık topluluğunu kabul etmeyen bir zihniyet. Şimdi bu yaklaşım açıkçası şeyi gösteriyor. Yani İsrail bölgede Arapları ikinci sınıf insan muamelesi yapıyor. Bölgedeki Araplardan kastımız Filistinliler. İsrail sadece bölgedeki Araplara değil, diğer bütün Arap coğrafyasına da bunu yapıyor. Türklere de bunu yapıyor. Bölgede yaşayan diğer medeniyetlere, diğer ırklara, diğer kültürlere de bunu yapıyor. Hatta ve hatta bugün İsrail, emin olun, İsrail Siyonist Yahudilerinden bahsediyorum. Bunu da ayırt edeyim. İçindeki iyi Yahudiler yahut işte kendi dinini yaşamaya çalışan, Siyonist fikirde olmayan, gerçekten Tevrat'ın yolundan gitmek isteyen Yahudilere ayrı tutuyorum. Bu an burada bir Yahudi şeyliği gözükmesin. Bunu da korktuğum için söylemiyorum. Kendi hassasiyetim olduğu için söylüyorum. Yani gerçekten Tevrat'ın yolundan gitmek isteyen bir Yahudi'ye bizim söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Ama siz tutup da dünyanın geri kalanını kendinize köle gibi görüp onların çocuklarını dahi öldürebilecek bir zihniyete sahip olursanız orada sizin karşınızda her türlü durmak zorundayız. Şimdi Türkiye Haniye'nin suikast sonucu öldürülmesinden sonra bir yas ilan etti ve bir günlük yas bugün itibariyle bir günlük yas ilan edildi. Ve bu yas sonucunda ülkede yani yas ilan edildiği zaman bayraklar yarıya indirilir. Bunu da söyleyeyim. İç kamuoyunda da bir tartışma yaratılıyor bu yas meselesinde. Kusura bakmayın ama Haniye Türkiye için çok önemli bir isimdi. Diplomatik açıdan da önemli bir isimdi. Türkiye daha bunu da bir önceki videomuzda çok açık bir şekilde anlatmıştık, söylemiştik zaten. Haniye'nin nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir figür olduğunu vesaire söylemiştik. Şimdi Haniye'nin böyle Türkiye açısından da önemli bir rolü varken biz 2005 yılında Papa'nın ölümünden sonra 3 günlük yas ilan ettik de bayrakları yarıya indirdik de Haniye ölünce niye dikkatinizi çekiyor? Niye sıkıntı yaşıyorsunuz? Filistin en nihayetinde bizim stratejik ortaklarımızdan bir tanesi. Filistin davası aynı zamanda Müslümanların da davasıdır. Türkiye'nin de davasıdır. Bunu anlattım yani. Gazze'de yaşanan olaylar sadece Gazze'yi ilgilendirmez, bizi de ilgilendirir diye defalarca söyledik. Sınır komşumuzda Yunanistan'da bir cumhurbaşkanı yahut İran'da bir cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde öldü. O zaman da bir saygı babında bir yas ilan edilir ve bayraklar yarıya indirilir. Yani bu bir teamüldür. Ama bu teamül Papa için, Papa 2. Jean Paul için 2005 yılında öldüğünde uygulandığında hiçbir problem yok. Hiçbir tepki yok. Ama Haniye için uyguladığımız zaman vay efendim Haniye için yas mı ilan edilir? Ya işte o kadar şehitlerimiz oluyor, onlara yas ilan etmiyorsunuz vesaire. Şimdi bizim zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin son dönemlerde hani ya biz her gün neredeyse sınır ötesinde operasyonlarımız var. Her gün şehitler veriyoruz. Biz bunların hepsine ciddi derecede üzülüyoruz zaten. Bütün ülke olarak üzülüyoruz en nihayetinde.
Şimdi sürekli bir yas ilanı ve yas içerisinde olmamız mümkün değil. Ama bunun bir kanun, bir teamülü var. Teamül de nedir? Sizin komşu olarak gördüğünüz, müttefik olarak gördüğünüz, size açıktan düşman olduğunu gösterenlerin dışında komşularınız, müttefiklerinizden bir lider öldürüldüğünde ya da öldüğünde, ya bırakın suikast sonucu öldürülmeyi, normal yatağında da ölse böyle bir yas ilan edilir. Bu en nihayetinde komşularınıza ve müttefiklerinize olan bir vefa borcunuzdur. Şimdi buna karşı çıkmak tam manasıyla şuna karşı çıkmak demektir. Yani olayı ideolojikleştirmek haline, yani iç siyasette konuşup ideolojik hale getirmek demektir. Yani aslında buna laf edenlerin çoğu özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten şu anki mevcut hükümete olan kinlerini kusuyorlar. Olabilir, karşı çıkabilirsiniz ama en nihayetinde teamül buysa, Türkiye Cumhuriyeti bu konuda bir karar almışsa bu karara herkesin saygı duyması gerekir. Yani İsrail'in de şimdi biz büyükelçiliklerimizde de bayraklar yarıya indirilir. Büyükelçilikler bizim topraklarımızdır. Ve İsrail Büyük, yani Tel Aviv Büyükelçiliğimizde bayrakları yarıya indirmemiz hiç kimseyi ilgilendirmez. Bu kadar basit. Yani o İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ı da ilgilendirmez. Kusura bakmasın. İlgilendirmez. Ama nedir? Diplomatik bir kriz çıkarır ve nitekim çıkardılar da küstahça laflar söylemiş. Büyükelçi baş yardımcısını çağırıp işte uyaracağım vesaire demiş. Uyarsın, ne olacak? Yani zaten kriz halindeyiz İsrail'le biz. Zaten Haniye ile alakalı yapılan açıklamalarda işte Dışişleri Bakanımızın yaptığı açıklamalar, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar, işte diğer devlet görevlilerimizin, bakanlıkların, bakanların hepsinin taziye dilekleri vesaire. Bunların hepsi zaten İsrail'i ciddi anlamda şeye soktu. Krize soktu. Yani Türkiye ile zaten böyle bir kriz var. Ne olur? Bu bir çatışmaya dönüşür mü sorusu, bundan dolayı bir çatışma çıkmaz. Bu tamamen diplomatik bir krizdir. Türkiye gereken cevabını verir. Zaten Dışişleri Bakanımız, Milli İstihbarat Başkanımız ve çeşitli devlet görevlilerimiz Haniye'nin cenazesine de katılmak için Katar'a gittiler. Cenazesine de katıldılar. Türkiye'de Haniye için hutbeler de okundu, selalar da verildi. Biz bunu, yani bu bizi ilgilendirir. Yani İsrail'i ilgilendirmez. Ha, İsrail bizim müttefikimiz olsa, İsrail bizim gerçekten müttefikimiz olsa ve onun düşmanı olan herhangi bir yapıdan birisine böyle bir şey yapılmış olsa, evet belki haklı gerekçeler olur ama İsrail bizim de müttefik de değil. Hatta açıktan Türkiye'yi de tehdit eden bir ülke baktığınız zaman. Ve bu diplomatik açıdan evet sıkıntılı bir durum. Ne yapacak? Sadece uyaracak. Böyle kendilerini tatmin etmek için konuşacaklar. Biz de cevap vereceğiz. <laughs> Bu bir çatışmaya dönüşmez. Korkuya gelirsek, yani İran'dan sonraki hedef Türkiye olur mu vesaire dersek, bu korku olmamalı. Yani korkudan ziyade bu bir ihtimal olarak her zaman cepte durmalı. Neden? Çünkü arz-ı mevut dediğimiz bir inanışları var bunların. Vaat edilmiş topraklar. Ve bu vaat edilmiş topraklarda Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisindeki topraklar da var. Doğu ve Güneydoğu'da var. Fırat Nehri çevresi. Yani benim memleketim olan Adıyaman'da var yani. Fırat Nehri çevresi, yani Fırat Nil arası dedikleri. Hatta belki bir tık öteye götürüyorlar. Fırat Nil'i de geçip İstanbul'a kadar uzatanlar var. İşte bu kehanetler İstanbul'da gerçekleşecek, işte ne bileyim İzmir'de gerçekleşecek falan diyenler var. Yani yine bu topraklar en nihayetinde onların hedefinde olacak topraklar yani. Er ya da geç bunu isteyecekler. Başarabilirler mi? Elbette başaramayacaklar ama yani biz şunu hep bilelim. İsrail'in Türkiye Cumhuriyeti topraklarını hedef alması için herhangi bir bahaneye ihtiyacı yok zaten. Adamların böyle bir amacı var. Açık açık doktrin olarak bunu anlatıyorlar, yayıyorlar, söylüyorlar zaten. Arz-ı Mevut, gidin Netanyahu'ya sorun. Arz-ı Mevut nedir? Vaat edilmiş topraklardır. Fırat Nil arasını biz alacağız der yani. Netanyahu git o en küçük İsrailliye sor. İsrail yine bunu söyler yani. Bütün Siyonistlerin bakış açısı böyledir zaten. O açıdan çok böyle şey yapmaya gerek yok. Bunların zaten kaç yüzyıllık bir planı bu en nihayetinde. Bundan dolayı çok böyle tedirgin olmaya da gerek yok. Zaten önce Gazze'deki Hamas'ı bitireceğim demişti. Önce onu bitirsin bitirebiliyorsa. Hamas tamam, Haniye'nin öldürülmesi eyvallah. Hani İsrail açısından bir başarı hikayesi olarak yazılabiliyor. Bu arada İsrail basınında da, İsrail kamuoyunda da bunlar farklı yorumlanıyor. Orada ufak bir araştırma yapılırsa görülecektir. Haniye'nin öldürülmesi Netanyahu açısından bir zafer veyahut bir başarı hikayesi olarak veriliyor ama İsrail kamuoyu buna ikna olmuyor. İsrail kamuoyunun belli bir kısmı, özellikle önemli bir kısmı bunun bir başarısızlık olduğunu söylüyor. Çünkü asıl başarının 7 Haziran'da tutsak edilenlerin kurtarılması olduğunu, işte Haniye ile masaya oturup o esirleri kurtarsaydın biz sana başarılı derdik diyorlar.
Evet.
Sen Haniye'yi öldürdün, daha da çıkmaza soktun bu meseleyi diyerek başarısızlığı ön planda tutan belli bir İsrail kamuoyu da var. Ha, hepsi değil tabii ki, içlerindeki böyle fanatik Siyonistler alkış tutuyorlar, helal olsun diyorlar, iyi yaptın diyorlar. O ayrı bir konu ama en nihayetinde böyle bir kesim de var İsrail'in içerisinde. İkincisi, yani bu süreçte önce bir Hamas'ı bitirsin. Şimdi Hizbullah tehdidi var. Dün Hizbullah İsrail'e saldırılar düzenledi. Küçük saldırılardı ama bu artabilir.
Evet.
Bir de doğrudan İran'ın saldırması söz konusu olursa zaten İsrail için çok daha büyük bir çıkmaz olur. Amerika Birleşik Devletleri olmasa İsrail bunların hiçbiriyle mücadele edemez. İran'ın devreye girmesiyle Amerika Birleşik Devletleri devreye girecek. Açıktan Amerika savaşacak. Ama İsrail Amerika'nın açıktan savaşa girmediği bir ortamda mümkün değil. Bırakın İran'la baş etmeyi, Hizbullah'la baş edemez. Bak bunu şey olarak söylemiyorum. Yani gerçekten bir gerçeklik olarak söylüyorum. Bunu analiz ettiğinizde görürsünüz. İsrail o eski şaşalı dönemlerinde değil. İsrail'in bu çatışma ortamını yaymasının tek sebebi, yine söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri'ni açıktan Orta Doğu'da bir savaşın içerisine sokabilmek. Çünkü Amerika savaşırsa ancak İsrail daha rahat edebilir. Yoksa İsrail rahat edemeyecek. Hizbullah'la baş edemez mesela. Görürsünüz, ben buradan bir öngörü olarak söylüyorum. Hizbullah'la çatışmalar artarsa İsrail ciddi anlamda sıkıntı çekecek. Ya bırakın İran'ı, bırakın İran'ı yani. Hele İran işin içerisine girdiği zaman çok daha büyük sıkıntılar çekecek ama İsrail'in güvendiği noktada, güvendiği, sığındığı limanda Amerika Birleşik Devletleri. Amerika girerse ben rahatlarım. Benim için çok büyük bir problem olmaz diye düşünüyor. Türkiye ile ben açıktan böyle hani önce İran'ı ardından Türkiye ile savaşalım edelim vesaire bir bakış açısında olacağını düşünmüyorum.
Yani ama diplomatik krizlerimiz devam edecektir İsrail'le.
Evet.
Artık bilmiyorum, Netanyahu yönetimi değişirse, belki tekrardan bir müzakere ortamı oluşursa, bir barış ortamı oluşursa ancak o zaman tekrar bu diplomatik problemler tekrar gündeme getirilip hadi konuşalım, çözelim diyebiliriz ama şu an bir çıkmaza doğru gidiyor aslında Türkiye-İsrail ilişkileri. Bakalım ne olacak, biz de açıkçası hem Dışişleri Bakanlığımızın hem de İsrail'den gelecek olan adımların neler olacağını merak ediyorum diye noktalayayım.
Evet, aslında girmeyeceğiz bu konuyu dedik ama bir yandan dış politika, dış ülkeler hareketliyken Türkiye'de aynı hareketlilikte Türkiye'nin içinde de olaylar oluyor. Instagram'a erişim engeli getirildi biliyorsunuz ve bunu Haniye'nin öldürülmesiyle bağlantılı kılanlar var.
Evet.
İşte oradaki paylaşımların kaldırılması, Instagram'ın bunu kaldırması, işte Türkiye'nin Instagram'a cevabı erişim engelini kısıtlamak mı diye yorum yapanlar da var. Son olarak sizin bu konu hakkında yorumunuzu çok merak ediyorum.
Yani şöyle, birincisi Instagram'a normalde Amerika'da da Avrupa'da da, Avrupa Birliği mesela geçtiğimiz günlerde 1.3 milyar dolar olması gerekiyor. Yani rakamlar farklı olabilir, akılda tutamayabiliriz. Ama ciddi bir para cezası kesti Instagram'a, Meta'ya.
Hı hı.
Amerika'da para cezası kesti aynı şekilde. Şimdi bu sosyal medya firmaları neredeyse kendi devletlerini ilan etmiş durumdalar. Yani böyle büyük bir güçleri var ve bu gücü devletlere karşı kullanmaktan çekinmiyorlar. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Artık şirketlerin egemen olduğu bir dünyadayız. Google mı, Amerika Birleşik Devletleri mi daha güçlü devlet olarak? Değil mi?
Sanırım Google daha...
Örneğini vereyim mi? 2019 yılı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ve Google'a yazdığınız zaman, idiot yazdığınızda, yani aptal galiba karşılığı, yazdığınızda görsellerde arattığınızda Trump çıkıyor.
Hı hı.
Evet. Ben bunu denemiştim hatta hani bu haberler çıktığında. Evet, baktım harbiden Trump çıkıyor. İlk sayfada bir sürü Trump resmi var. Trump bunu şikayet, yani Trump Google'la kafa kafaya geliyor ve bu Temsilciler Meclisi'ne kadar taşınıyor. Kimi haklı buluyorlar? Google haklı buluyorlar. Çünkü neden? Google vergi veriyor, parası var, bilmem ne var.
Evet.
Bakın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Google'la karşı karşıya geliyor ve Google kazanıyor ki ABD Başkanı haklı bu konuda. Hakaretten başka bir şey değil.
Tabii ki.
Düşünsenize, aptal yazılacak ve siz görsellerde çıkacaksınız. Dava açmak en büyük hakkınız. Ne oldu? Google kazandı. Şu an zaten ülkelere şantaj yapıyorlar bunlar. Bizim kişisel verilerimiz, konum verilerimiz, her şeyi paylaşıyoruz değil mi orada?
Evet.
Konumumuza kadar, anlık konumlarımıza kadar hepsini görebiliyorlar uydu üzerinden. Sen bir konum paylaştığın andan itibaren bu şekilde. Sen o telefonu yanında taşıdığın andan itibaren bu şekilde. Doğru mu?
Evet.
Şimdi Meta da bunu yapıyor. Twitter da bunu yapıyor. Öbürü de bunu yapıyor, öbürü de bunu yapıyor. Yani hepsi yapıyor bunu. Google da yapıyor. Kişisel verilerimizi neden istiyorlar bunlar? Kişisel veri depolanıyor ve bize söylüyorlar işte gizlilik anlaşması gereği şöyle böyle. Yani bir ara olmadı mı WhatsApp üzerinden bunu tartışmadık mı, WhatsApp ne kadar güvenli ne kadar güvenli değil diye.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı. Evet.
Şimdi peki bu mesela WhatsApp yazışmaları nasıl oluyor da bir soruşturma kapsamında devletin istihbarat kurumlarının erişebiliyor buna? Devletler nasıl erişebiliyor senin WhatsApp yazışmalarına?
Onlardan satın alıyor. Parayla satıyorlar. Yahut güç üzerinden şantaj yapıyorlar devletlere. Ben size veri akışı sağlıyorum diyor. Şu soruyu hiç sormuyor muyuz? Dünyadaki birçok Filistinli için yahut dünyadaki Müslümanlar yahut işte önemli şeyler açısından. İsrail'de şu an bir şey var değil mi? İsrail-Gazze çatışması var. Doğru mu?
Evet.
İsrail'e bilgi akışı sağlıyor olamaz mı bunlar? Nitekim bunun üzerine çok fazla yabancı makale yazıldı. Bakın bunları burada Türkiye'de, Türk kamuoyunda tartışmak değil mesele. Yani mesele bir hükümet savunusu yahut bir hükümet eleştirisi de değil. Şimdi bunu böyle sığ bir şekilde algılamayın. Yani öyle düşünmeye gerek yok. Bu Google'ından tut Instagram'ına kadar. Şimdi sana şöyle bir soru sorayım. TikTok neden Amerika'da yasak? Çünkü Çin merkezli bir sosyal medya platformu.
Neden? Evet.
Doğru mu?
Evet.
Çin'e veri akışı sağladığı için. Şimdi Çin, örnek veriyorum, Çin, Rusya yahut Türkiye veri akışı problemlerinden dolayı yahut sansürden dolayı yahut başka şeyden dolayı yasaklayınca vay efendim düşünce özgürlüğüne karşı çıkıyorsunuz. Ama Amerika Birleşik Devletleri TikTok'u yasaklayınca ne olacak? Niye TikTok'u yasaklıyor? Çok mu ahlaki şeylerden dolayı? Amerika Birleşik Devletleri ahlaki konulardan dolayı TikTok'u yasaklıyorsa önce gitsin tırnak içinde bazı artı 18 siteleri yasaklasın Amerika'da. Hiçbiri yasak değil. Şimdi olaya bu şekilde baktığınız zaman sizin bütün verileriniz o datanın içerisinde ve bu dataları istediği gibi kullanabiliyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne de, Çin'e de, Rusya'ya da, Türkiye'ye de, İsrail'e de şuna hepsine şantaj yapıyorlar. Yani devletlerden daha güçlü bir konuma geldiler. Ve neden biliyor musun?
Hı hı.
Milyarlarca kullanıcısı var çünkü. Müthiş. Aslında biz kendi elimizle Meta'yı Meta yaptık. Kendi elimizle Google'ı Google yaptık. Bütün toplum açısından.
Evet.
Bizim işimize yaradı, işimizi kolaylaştırdı ama onların da ciddi derecede para, gelir ve şantaj malzemesi elde ettiği durumlar. Şimdi olaya böyle baktığınız zaman bütün ülkelerde bu sosyal medya platformları ile ilgili düzenlemeler vardır. Bu düzenlemeler nasıldır? Kardeşim sen sosyal medya platformusun ama vergi ödemiyorsun. Vergi mükellefi olabilmen için benim ülkemde senin işlem yapabilmen için temsilcilik açman lazım. Türkiye Cumhuriyeti bu sosyal medya kanununu birkaç yıl önce çıkardı mı? Çıkardı.
Evet. Hı hı.
Peki bunu Netflix karşı çıktı. Netflix'le alakalı bazı şeyler, tartışmalar olmuştu hatırlayın.
Evet.
Sonra mecburen temsilcilik açmak zorunda kaldı. YouTube temsilcilik açmak zorunda kaldı. Değil mi?
Hı hı.
Google açmak durumunda kaldı. İşte ne bileyim Twitter temsilcilik açmak durumunda kaldı. Elon Musk'a geçtikten sonra daha rahat açtı. Meta açmadı. Halen açmamak için direniyor. Şimdi niye açmıyor sence? Çünkü açtığı andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti kanunları çerçevesinde denetlenecek. Ve denetlendiği zaman yapmış olduğu bu veri akışından sansürüne kadar istediği her şeyi öne çıkardığı yahut geriye düşürdüğü bu manipülatif hareketlerinden dolayı yargılanacak. Soruşturmalar açılacak vesaire. Bunlar olacağını bildiği için, bu bir risk olduğu için kabul etmiyor. Temsilcilik açmıyor, vergi de vermiyor. Şimdi kusura bakmasın kimse.
Yani burada şunu demek istiyorum. Gerçekten Instagram yahut diğer sosyal medya kurumları. Onlar para kazanacak diye. Onlar şey yapıyor. Biz Instagram'la var olmadık, Instagram'la yok olmayız. Biz ya da Twitter'la var olmadık, Twitter'la yok. Kullanmasak da olur bizim için. Ben böyle düşünüyorum yani. Bu benim şahsi fikrim. İnsanlar ne düşünüyor? Belki karşı çıkarlar, eyvallah. Ha nedir? Şunu söylerim. Instagram'ı kapatmak bir çözüm müdür? Biz maddi ceza yazamıyoruz. Böyle bir şey yapamıyoruz. Çünkü temsilcilikleri yok Instagram'ın. Türkiye Cumhuriyeti'nin yapabileceği şey, madem yani olan olayı söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti devletinde devlet görevlilerinin bile, yani bırakın normal vatandaşların, biz zaten bunu aylardır söylüyoruz. Kendi aramızda da konuşuyoruz.
Hı hı.
Filistin'le alakalı bir şey paylaştığımızda yahut İsrail'e karşı bir şey paylaştığımızda öne çıkarmıyor.
Kaldırılıyor.
Öne çıkarmadığı gibi bazen kaldırıyor.
Evet.
Bazen uyarıda bulunuyor, bazen hesapları engelliyor vesaire. Şimdi bu tür problemleri hepimiz yaşadık aslında. Ben de yaşadım kendi hesabımda, sen de yaşadın.
Hı hı.
İşte örnek veriyorum, devlet görevlilerinden bazıları da yaşadı. Şimdi böyle olduğu zaman artık belli bir noktaya geldiğinde, yani bir taziye mesajlarını bile artık kaldırma noktasına geldiğinde bu ne demek? Ben senden güçlüyüm. Sen bir devlet görevlisi olabilirsin. Ben senden güçlüyüm. Senin taziye mesajını bile kaldırabilirim mesajını verir. Yani bu aslında dediğim gibi devletlere ayar çekmek. Devletlere bir balans ayarı çekmeye çalışmak. Başka bir şey değil yani bu. Ben senin iletişimini kısıtlarım demeye getiriyor. O zaman da biz de sizin iletişiminizi kısıtlarız. Buyurun, Türkiye'de belki milyonlarca hesap var. Bu milyonlarca hesaptan dolayı artık kapalı, kullanamayacaksınız. Onların veri erişimlerini kullanamayacaksınız. Onların işte vesaire vesaire birçok şeyini kullanmayacaksınız. Yani böyle bir karşılık vermek durumunda kaldı. Aslında bu bir karşılık. Ne olur? Muhtemelen açılacaktır.
Evet.
Birkaç güne bu iş çözülür. Normale döner. Belki bugün döner. Belli olmaz. Ama en nihayetinde şunun farkına varmamız gerekiyor. Sosyal medya şirketleri, bak sosyal medya hepimize güzel alanlar açmış olabilir. Kendimizi ifade edebileceğimiz, kendi habitatımızı oluşturabileceğimiz, kendi işte fikirlerimizi söyleyebileceğimiz yahut ticari bazı girişimler yapabileceğimiz alanlar açmış olabilir. Kolaylaştırmış mıdır? Evet. Ama sosyal medya şirketlerinin de bizim bilgilerimiz üzerinden bizim devletimize, bizim milletimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne ayar çekmesine çalışması da kabul edilebilecek bir şey değil yani. Bu Amerika için de geçerli. Amerika'da da böyledir. Amerika'da kabul etmezdi bunu. Hadi bakalım. Zamanında Trump'ı engellemedi mi Twitter? Trump'ın hesabı kapatıldı vesaire vesaire.
Evet, evet.
Oldu. Şimdi bunları da gördük. Şimdi orada yaşanan bir şeyde bunu bir ifade özgürlüğü kapsamında mı değerlendirdiler? Hayır. Hala bakın, gidin bakın. Yani çok basit bir araştırma yapın. Instagram, Google, TikTok vesaire bütün bu Twitter vesaire hepsinin belki bugün Amerikalı, Avrupalı birçok devlet görevlisiyle davaları vardır. Dava süreçlerindedir. Niye? Kusura bakmayın, denetimsiz bir güç çünkü bu. Ve bu denetimsiz gücü biz verdik bu adamlara. Biz verdik ya. O açıdan böyle bakmak lazım olaylara. Hiç kimse bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimize ayar çekemez. Hele hele sosyal medya üzerinden, bizim kullandığımız şeyler üzerinden ayar çekemez. Ama gönül ister ki böyle erişim engellemeleri, kısıtlamaları vesaire hiçbir yerde olmasın. Hepimiz isteriz. Yani biz de kullanıcısıyız en nihayetinde.
Bu yaptığımız videoları vesaire de bu platformlarda duyurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gönül ister ki böyle bir şey olmasın ama bu konuda da devlet yapması gerekiyorsa yapar. Onu da bilmek lazım yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.